Merhaba arkadaşlar, yılın ilk tavsiye O E M paketiyle birlikteyiz. Kapanışı VOK Trooper V sekizle yapmıştık. Şimdi de açılışı VOK Trooper V dokuzla yapıyoruz. Karne günü güzel fiyatlı bir O E M pakette sanırım birçok kişiyi mutlu edecektir. VOK Trooper V dokuz O E M paket kırk yedi bin dört yüz doksan dokuz T L fiyata ve yetmiş beş adet stoğa sahip ve tek tek toplamaya göre de dört bin lira civarı bir fiyat avantajı mevcut. Tabi video yayınlandıktan sonra durumlar değişebiliyor, artık onu bilememekteyim. Güzel bir fiyat avantajı olan güzel bir O E M paket oldu. Sinerji'ye de ürünü bize gönderdiğinden dolayı teşekkür ederek şimdi bileşenlere şöyle tek tek bir bakalım. Bu kez işlemciyle başlayalım. İşlemcimiz R beş yedi bin beş yüz F, tartışmasız olarak A M beş soketin en iyi fiyat performans işlemcisi kendisi. Temel frekans hızı üç nokta yedi gigahertz ve turbo ile beş gigahertz'e kadar çıkabiliyor. Ön bellek L iki artı L üç olarak toplam otuz sekiz megabayt, default T D P'si ise altmış beş watt. Uzun süre sizi idare edebilecek tam bir görev adamı gibi bir işlemci. Güncel sokette zaten işlemci olarak da önünüz açık. İstediğiniz işlemciyi ilerleyen yıllarda anakartınıza takarsınız A M beş sokette. Kendisini ise Ocypus Gamma A kırk siyah E R G B yüz milimetre soğutucuyla soğuttuk. dört adet bakır boruya sahip soğutucu E R G B destekli ve fanla birlikte soğutucu üstünde de ışık desteği var. Fan yüz milimetre boyutunda ama soğutma performansı tabii ki canlı olarak ekranda olacak. yedi bin beş yüz F'in tam yükte sıcaklık değerleri bence gayet iyiydi. Siz de duruma bakarsınız. Bu işlemci için size ekstra bir soğutucu masrafı yaptırmayacak kalitede diyebilmemiz mümkün. Ve anakarta gelelim. Anakartımız M S I Pro B sekiz yüz kırk M B giriş seviye güncel bir yonga seti. yedi artı iki artı bir güç fazla tasarıma sahip. Fazlar için soğutucu desteği yok ama MOSFET sıcaklık değerlerini falan oyunlarda göreceksiniz. Ben hepsini paylaştım. iki adet M iki S S D slotu mevcut. İlerleyen zamanda isterseniz o slota da bir tane daha M iki S S D takviyesi yaparsınız. iki slotta işlemciden P C I dört destekliler. iki buçuk G LAN bağlantısı var. altı adet U S B portundan dört tanesi U S B üç nokta iki Gen bir. Toplam yüz yirmi sekiz gigabayt sekiz bin megahertz'e kadar da bellek desteği mevcut. Fiyat performans bir O E M pakette güncel olarak istenen birçok şeyi sunan bir anakart kendisi. Tabii fiyatları artık saçma sapan boyutu da aşan RAM'e geldik şimdi. Tek modül T V MOS Voltix on altı gigabayt altı bin megahertz C L otuz altı D D R beş RAM bu pakette yer aldı. RAM fiyatları inanılmaz boyutta olduğu için on altı gigabaytla şimdilik idare etmeye bakarsınız.
Tabi bütçeniz varsa otuz iki gigabayt olarak sipariş verin ama oyunlardan bellek kullanım miktarına mutlaka bakın. Günümüz için bence yeterli bir miktar. Tabi artık bunun kararını siz verirsiniz. Ve geldik ekran kartına. Sapphire Pulse R X doksan altmış X T O C on altı gigabayt ekran kartı. Artık sistemin kalbi mi, bel kemiği mi, onun kararını da birazdan hep birlikte veririz. on altı gigabayt olması bizim için tabi büyük avantaj. Böylece sekiz gigabayt bellek sınırına hiçbir şekilde takılmamış olacağız. sekiz gigabaytla da oyun oynanıyor tabii ki. Ama bazı arkadaşlar sekiz gigabayt sınırından haklı olarak çekiniyorlar. İşte bu ekran kartıyla çekinecek bir şey de kalmamış oluyor. Buna bağlı olarak da zaten oyunların hepsini bin seksen p çözünürlükte full detayda oynadık. Kart çift fanlı bir soğutma sistemine sahip ve bu kart için harika bir soğutma sistemi var diyebilirim. Yani bu kartın özelinde bir harika bir soğutma sistemi var. Testlerde göreceksiniz G P U sıcaklığı altmış dereceyi hiç geçmedi ve aynı zamanda kartın hotspot'la Memory Junction sıcaklık değerleri de ekranda olacak. Hepsini paylaştım. Hepsi ideal sıcaklık seviyesindeydi ve tüm bunları yüzde otuz dokuz, yüzde kırk otomatik fan değerinde yapabilmesi ise bayağı iyi. Hepsini tüm farklı grafik ayarlarında görme şansınız olacak. Kart üstünde ise herhangi bir R G B desteği yok. Metal backplate'e sahip, iki adet H D M I iki nokta bir B ve bir adet de DisplayPort iki nokta bir A görüntü çıkışları mevcut. Depolamaya gelirsek anakart gibi depolamada M S I marka M S I Spatium M dört yüz elli bir terabayt P C I dört N V M E M iki S S D miktar ve hız konusunda bize hiçbir sorun çıkartmayacak. RAM gibi tabii M iki S S D'lerde ne yazık ki fiyat artışından nasibini aldı. Yani fiyatları global anlamda bayağı bir yukarıya çıktı. Ona rağmen güzel bir M iki S S D'nin bu pakette yer almasını da sağlayabildik. Anakartın P C I dört destekli ikinci bir M iki S S D slotu olduğunu da ilerleyen yıllarda yapılabilecek bir takviye için de hatırlatmış olalım. İsterseniz anakartınızın ikinci M iki S S D slotuna da bir tane daha M iki S S D takarsınız. Kasa ve güç kaynağı ise yine soğutucu gibi Ocypus marka kasa dört adet A R G B destekli fanla geliyor. M S I Center yazılımından bu fanların rengini istediğiniz gibi kontrol edebiliyorsunuz. İçi mid tower bir kasa için yeterli genişlikte, üst kısımda U S B üç ve iki adet U S B bir portlarla birlikte bir adet de combo ses bağlantısı yer almış durumda. Ön kısma üç yüz altmış milimetre radyatör takabiliyorsunuz. Üst kısma da iki yüz kırk milimetre radyatör takabiliyorsunuz. yüz altmış milimetre kule tipi soğutucu desteği var. üç yüz kırk milimetrede ekran kartı desteği mevcut. Tam bir fiyat performans kasası diyebiliriz kendisi için. altı yüz elli watt güç kaynağı ise kendisiyle birlikte geliyor. on iki volt kanalından elli dört nokta bir amper güç verebiliyor. Yani sahip olduğu altı yüz elli watt gücü kayıpsız şekilde kullanabilen bir güç kaynağı. seksen Plus White verimlilik sertifikasına da sahip. Tayvan'da üretilen yüksek kaliteli toplu kapasitörü mevcut. Akıllı sıcaklık kontrol özelliği var. Bu seviye bileşenler için gayet yeterli kaliteli bir güç kaynağı. Tabi daha fazlasını isteyenler seçeneklerden artık özelleştirmelerden duruma bakarlar.
Evet, bileşenlere çok fazla daldık ama bu bileşenleri merak eden arkadaşların konu hakkında bilgi sahibi olmasını istedim. Şimdi oyun testlerine geçelim. Testleri bin seksen p çözünürlükte F S R açık ve kapalı şekilde farklı grafik ayarında yaptık. Ray Tracing destekli oyunlarda da Ray Tracing bize eşlik etti. İsteyenler A F M F iki nokta bir açarak da sistem performansını daha da yukarıya çıkartabilirler. A M D ekran kartınızın nimetlerinden böylece sonuna kadar faydalanmış olursunuz. Bakalım test ettiğimiz tüm bu oyunlarda VOK Trooper V dokuz O E M paket nasıl bir performans sergilemiş? Şimdi bunu hep birlikte canlı şekilde tüm performansı izleyelim.
All those moments will be lost in time, like tears in rain.
Evet, tüm performansı canlı şekilde izledik. bin seksen p'de sonuçlar çok güzeldi. Bu kartla bin dört yüz kırk p'de de birçok oyunu oynayabiliyorsunuz, onu da söyleyelim. Yani bu konuda kanalda testlerimiz mevcut. Ben genel çoğunluk bin seksen p monitör kullandığı için bu kez testleri bin seksen p çözünürlükte yapmak istedim. Tek tek toplamaya göre güzel bir fiyat avantajı var. Kaliteli bileşenlere sahip ve tam bir fiyat performans O E M paket. Stok sayısı yalnız çok fazla değil. Stoklarda çok fazla süre kalmayacaktır. Özellikle bu RAM fiyatları global şekilde her gün artarken O E M paket alma düşünceniz varsa ben çok fazla beklemenizi tavsiye etmiyorum. Çünkü fiyatların her gün yukarıya doğru ivmelenme riski var. Kanala destek olmak için de videoyu beğenip kanala abone olmanız bizim için desteğin en büyüğü olur. Destek olan herkese sonsuz teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.